Bu yıl üçüncü kez kapılarını açacak olan China Homelife Türkiye Fuarı, Sinerji Fuarcılık tarafından iki dört Haziran tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenecek.
Sinerji Fuarcılık tarafından iki dört Haziran tarihlerinde İstanbul'da gerçekleştirilecek Çin Homelife Turkey Fuarı'nın tanıtımı Kayseri'de yapıldı. Bir otelde düzenlenen tanıtım toplantısına Kayseri Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Celal Hasnalçacı ve Çin Homelife Genel Müdürü Gülden Parlak'la davetliler katıldı.
Böyle bir etkinliği, böyle bir fuarı, bu bölgenin en büyük fuarı olmak maksadıyla düzenleyebiliriz. Size her türlü desteği veririz.
Kayseri Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Celal Hasnalçacı burada yaptığı konuşmada iki dört Haziran tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde Çin Homelife Turkey Fuarı'nın ülkemizin ihracatına önemli katkılar sağlayacağını söyledi.
Günümüz koşullarında tüketiciler aynı malın değişik fiyat, kalite ve biçimleriyle karşılaşabilmekte ve ihtiyacı olan mal ya da hizmetin değişik alternatifler arasında seçme şansına sahip olmaktadır.
Çin Homelife Genel Müdürü Gülden Parlak ise küresel ekonomide Çin'in dünyanın ihracatı en yüksek ikinci büyük ekonomiye sahip olduğunu hatırlattı. Parlak, yaşanan küresel krizde Çin'le Türkiye'nin daha fazla ticaret yapması gerektiğinin altını çizdi.
Bildiğiniz üzere gelişmekte olan ülkeler arasında Çin ve Türkiye birbirini tamamlayabilen iki ülke olarak yeni strateji ve işbirliği çerçevesinde bir ticari olarak önemli bir noktaya gelmiştir. Özellikle İpek Yolu'nun yeniden canlandırılması, Türkiye'nin Asya Altyapı Bankası kurucu üyelerinden biri olması, Çin ve Türkiye arasında ileriye dönük olarak yapılacak olan altyapı anlaşmalarının da temelini oluşturmakta.